Merhaba çocuklar. Bugün kesirler konusunu öğreneceğiz. Bütün, yarım ve çeyrek ne demek? Hep beraber bunları işleyeceğiz. Bütünle başlıyoruz. Bütün, bölünmemiş, parçalanmamış bir varlığın tamamıdır. Resimleri görüyorsunuz. Bir bütün elma, bir bütün ekmek, bir bütün portakal ve bir bütün pizza. Ne olmuş? Hiçbirisinin bir tarafında bir azalma, bölünme, parçalanma yok. Tam olarak duruyorlar. Biz bunlara bütün diyoruz. Yarım, bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde oluşan parçaların her biridir. Portakalı tam ortadan böldüğümde iki eş parça oluşur. Bunlara yarım diyoruz. Domatesi tam ortadan böldüğümde iki eş parça oluşur. Bunların her birine biz yarım diyoruz. Bir bütün eşittir iki yarım. İleride çözeceğimiz problemlerde bu bilgiye çok ihtiyacımız olacak. Bunları aklımızda tutmamız gerekiyor. Bunları öğrendiğimiz anda bütün problemler çok kolaydır. Bakalım çeyrek neymiş? Çeyrek, bir bütünü 4 eş parçaya böldüğümüzde oluşan parçalardan her biridir. Bakın burada bir bütün var. Bütünü tam ortadan kesmişiz. 2 tane yarım var. Ve bu yarımı da tam ortadan kestiğimde çeyreği elde ediyorum. Yani bir bütünü 4 eşit parçaya böldüğümde bu parçaların her birisi nedir? Çeyrektir. Bir bütün eşittir 4 çeyrek. Peki bir yarımın içerisinde kaç tane çeyrek var? Bakın şurası bir yarım. Gördüğünüz gibi bir yarımın içerisinde de 2 tane çeyrek bulunuyor. Sorularımızla bu konuyu pekiştirelim. Basit bir soruyla başlıyoruz. 3 tane elma görüyorsunuz. Diyor ki 3 bütün elma kaç yarım elma eder? Parçalayacağız. Bütünü parçalayacağız. O zaman şunu düşünüyorum hemen. Bütün ve yarım arasında nasıl bir bağlantı vardı? Bir bütünün içerisinde tam ortadan böldüğümde 2 yarım. Aynı şekilde 2 yarım, 2 yarım. 2, 2, 2. Bakın bu bir ritmik sayma. O zaman benim burada yapacağım işlem çarpma işlemi. 3 tane 2 var. 3 çarpı 2 eşittir 6 yarım elma eder olacaktı cevap. Diğer sorumuzda ise 4 tane bize yarım ekmek vermiş. Bu kaç bütün ekmek eder diye soruyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey yarımları bütüne çevireceğiz. Yani parçaları birleştiriyoruz, topluyoruz, grupluyoruz. O zaman burada ben bölme işlemi yaparım. Çünkü bu bir gruplamadır. Yarımı bütüne çeviriyorum. Hemen hatırlamam gereken bilgi şu. Kaç tane yarım bir bütüne eşti?
2 tane yarım, bir bütün. 2 tane yarım, bir bütün. O zaman burada 2 tane bütün var. Peki ben bu ekmekleri kaçar kaçar grupladım? İkişer ikişer. O zaman 4 bölü 2, ikişer ikişer 4'e kadar sayıyoruz. 2, 4. 2 kere var. 2 kere 2, 4. Çıkardım 0. Bakın cevabım 2 bütün ekmek. Sıradaki sorumuz gelsin. Karpuzları görüyorsunuz. 3 tane karpuz. 3 bütün karpuz. Bize diyor ki bu kaç tane çeyrek eder? Hemen bütün ve çeyrek arasında nasıl bir bağlantı var? Bunu düşünüyorum. Bir bütünün içinde kaç çeyrek vardı hatırlayalım. Bir bütün, ne yapıyordum bunu ben? Hemen bölüyordum 4'e. O zaman bir bütün 4 çeyrekti. Aynı şey bunda da geçerli. 4, 4. Yine nedir bu? Bir ritmik saymadır. O zaman yapacağım işlem çarpma işlemidir. 3 karpuz, her birinde 4 parça oluşacak. O zaman 3 çarpı 4 eşittir 12 çeyrek karpuz. Pizzalara geldik. 8 tane burada çeyrek pizza vermiş. Bunlar kaç bütün eder diyor. Hemen düşünüyorum. Çeyrekleri bütüne çevirmemi istiyor. Yani küçük parçaları birleştiriyorum, topluyorum. Peki kaçar kaçar toplamam lazım? Çeyrekleri bütün yapmak için 4 çeyrek bir bütündü. O zaman dörder dörder birleştiriyorum. 4, 4. Ne yaptım? Dörder dörder grupladım, birleştirdim. Ne işlemi yapacağım? Tabii ki bölme. Dörder dörder grupladığım için 8 bölü 4 eşittir 2 bütün pizza yaparmış. Evet, domatesleri gördük. Bu defa yarım domatesler. Soru şöyle. 3 yarım domates kaç çeyrek domates eder? Hemen yapacağım şey yarımı çeyreğe çevireceğim. Arada nasıl bir bağlantı var onu düşünüyorum. Yarım dediğim zaman şöyle gelsin aklıma. Bu bir yarım. İçinde kaç çeyrek vardı? 2 çeyrek vardı. O zaman bu domates 2 çeyrek. Bu domates 2 çeyrek. Bu domates 2 çeyrek. Yine ritmik sayma. O zaman yapacağım işlem çarpma. 3 çarpı 2 eşittir 6 çeyrek domates ediyormuş.
16 çeyreğimiz var bu defa. Resim yok. Sadece soru şeklinde. 16 çeyrek kaç yarım eder? Çeyrekleri yarıma çevireceğiz. Çeyrekleri yarıma çevirmek demek parçaları birleştirmek demek. Gruplama yapmak demek. Hemen düşünüyorum. Diyorum ki çeyrek, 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 çeyrek. Tam 16 tane çeyreğimiz var bizim. Bunları yarıma çevirmek için ne yapmam lazım? İkişer ikişer gruplamam lazım. 2 çeyrek bir yarım ediyor. 2 çeyrek bir yarım ediyor. 2 çeyrek bir yarım, 2 çeyrek bir yarım. Bu böyle devam ediyor. Yani ben 16'yı ikişer ikişer gruplamış oluyorum. O zaman yapacağım işlem de nedir? Bölme işlemidir. 16 bölü 2 eşittir. İkişer ikişer 16'ya kadar sayıyoruz. Cevabımız 8 yarım eder. Evet, gittikçe sorular zorlaşıyor. Ama kuralı bildikten sonra zor soru yok. Hepsini çözersiniz. 24 tane boya kalemimin çeyreğini kaybettim. Kaç kalemim kaldı? Mutlaka şekil çizmeliyiz. Şekil çizdiğimiz anda sorunun çözümü çok daha kolay hale geliyor. Ben 24 tane boya kalemimin yerine şuraya bir yuvarlak çiziyorum. Bunun tamamı 24 tane boya kalemim var. Bunun çeyreğini kaybetmişim. Çeyreği ne demekti? 4'e bölmek demekti. Hemen böldüm. Şu kısmı kaybettim. Yani 24'ü 4'e böldüm. Hemen bölüyorum. 24 bölü 4 eşittir 6. Ben 6 tanesini kaybetmişim yani. Bir parçası 6'ymış, onu buldum. Diğer parçaları da tabii ki 6. Kaç kalemim kaldı diye soruyor. 24 kalemimin 6'sını kaybettiysem yapacağım işlem çıkarmadır. 24'ten 6 çıkarsa 18 kalem kalır. Çeyreği 8 olan sayının tamamı 2 desteden kaç fazladır? Çok güzel bir soru. Yine mutlaka şekil çizmeniz gereken bir soru. Hemen şu yuvarlağımı çiziyorum. Çeyreği 8'miş. Ne demekti çeyrek? 4'e bölmekti. Bir parçasıydı. 4'e böldüm. Çeyreği 8 ise bir parçası 8. Diğerleri de peki 8 olmaz mı? Hepsi eşit olduğu için, eş olduğu için tabii ki de 8 olur. Yani burada ne görüyorum? 4 tane 8. 4 çarpı 8 eşittir 32. Benim bu sayımın tamamı 32'ymiş. Sayıyı buldum. Fakat soru bitmedi. Soru diyor ki bu bulduğun sayı, bu 32, 2 desteden kaç fazladır? 2 deste. 2 destenin herhalde 20 olduğunu artık hepiniz biliyorsunuz. 32 20'den kaç fazladır? Tabii ki de 32'den 20'yi çıkarırım ve cevap 12'dir.
Evet. Yarısı 20 olan sayının tamamı. Hemen düşünüyorum kafamda. Hemen şeklimi çiziyorum. Şeklim burada. Yarısı 20 diyor. Hemen 2'ye böldüm. Yarısına 20 yazdım. Bu sayının tamamı diyor. Tamamını bulmak için ne yaparım? Burası 20 ise burası da 20'dir. Yani benim sayım 2 çarpı 20 eşittir 40'tır. Sayımı 40 olarak buldum. Soru devam ediyor. Bu sayı iki basamaklı en büyük sayıdan kaç eksiktir? İki basamaklı en büyük sayı. En büyük sayıyı bulmak için tabii ki de en büyük rakamı buralara yazıyorum. 9, 9. İki basamaklı en büyük sayımız 99'muş. Peki 40 99'dan ne kadar eksik? Onu bulmak için de 99'dan 40'ı çıkarıyorum. 9 ve 5. 59 eksikmiş. Son sorumuza geldik. Son sorumuzda 3 bütün ve 2 yarımın toplamı kaç çeyrek eder diyor. Bakın bir bütün vermiş, bir de yarım vermiş. Bunları toplayıp çeyreğe çevirmemi istiyor. Şöyle düşünüyorum. 3 bütün artı 2 yarım eşittir nokta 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 çeyrek. Şimdi soruyu çözmeye başlıyorum. 3 bütün kaç çeyrek yapar? Ben bu her ikisini de çeyreğe çevireceğim ilk önce. 3 bütün kaç çeyrek yapar? 1 bütün 4 çeyrekti. O zaman 3 bütün 4, 4, 4. 3 kere 4 eşittir 12 çeyrek. 3 bütün neymiş? 12 çeyrekmiş. Şimdi gelelim 2 yarıma. Yarımı da şöyle çizeyim. Yarım. Bir tane daha yarım çiziyorum. 2 tane yarımım var. Bunları çeyreğe çeviriyorum. Bir yarımın içinde 2 çeyrek. Bir yarımın içinde 2 çeyrek. 2 çarpı 2 eşittir. 4 çeyrek de burada varmış. 12 çeyrek. 4 çeyrek daha ne yapar? Topluyoruz hemen. Cevabı 16 çeyrek olarak buluyoruz. Hepinize kolay gelsin çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.